Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok sevilen bir lezzet lahmacun yapacağız. İnanın o kadar lezzetli oluyor ki dışarıda yediklerinizi unutacaksınız. Evde çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir lezzet. Dilerseniz malzemelerimize geçelim. Hamurumun mayalanması için ilk önce hamurumu yoğurarak başlamak istiyorum. Hamurumun malzemelerinde iki su bardağı ılık su, bir su bardağı süt, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı kuru mayam var. Sizler dilerseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Alabildiği kadar da un kullanacağım. Karıştırma kabıma sütümü, suyumu, tuzumu ve mayamı aldım ve kontrollü bir şekilde de unumu ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu ele yapışmayacak, kulak memesinden bir tık daha sert olacak şekilde yoğurdum. Ağzını streç filmle kapatıp bir kenara mayalanması için alıyorum. Hamurumuz bir kenarda mayalanırken biz de iç harcımızı hazırlayalım. İç harcımızda iki adet kuru soğan, bir tutam maydanoz, bir adet yeşil biber, bir diş sarımsak, bir adet kapya biber. Ben bir kase domates konservesi kullandım. Sizler dilerseniz iki adet domates de kullanabilirsiniz. Yarım kilogram kadar kıyma, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası kullandım. Baharatlarımda tuz, karabiber, kimyon, pul biber ve toz kırmızı biber kullandım. Malzemelerimin hepsini robota alıp çekiyorum. İç harcımız için malzemelerimi güzelce robottan çektim. Üzerine yarım kilogram kadar kıymamı ilave ediyorum. Ve yarım çay bardağı da sıvı yağımı ekleyip karıştırıyorum. Mayalanan hamurumu cevizden birazcık daha büyük bezeler alıp tezgahımın üzerinde de biraz dinlendirdim. Ve hamurumu açmaya başlıyorum.
Hamurumu servis tabağı büyüklüğünde açtım. Üzerine hazırlamış olduğum lahmacun harcından hamurumuzun her yerine gelecek şekilde sürdüm. Lahmacunumu bir tavaya aldım. İlk önce ben altını tavada pişirdim. Üzerinin de çıtır çıtır olmasını istediğim için daha sonra elektrikli ızgaraya alacağım. Dilerseniz sizler tencerenin kapağını kapatıp bu şekilde de pişirebilirsiniz. Lahmacunum servise hazır. İnanın o kadar lezzetli oluyor ki kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve o güzel beğenilerinizi eksik etmeyin. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.